2, 1, oyun!
Hastasıyız dede.
Lan öyle kız gibi değil be dedeler. 1, 2, 3. Allah! İşte bu! Freedom! Seni çok seviyorum sevgilim aşkım bir tanem, sensiz gecelerim yalnız diyeceğim Fatma. Fatma. Eşek söktü. Atla, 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 atla.
Hadi beyler.
İlker sana geliyor. Abi atla. Sevenleri sevdiler, vermediler, vermediler. Özledim çok sevdim. Hey gençler, nasıl gidiyor eğlenme? He? Hastasıyız dede. Fatma! Lan dur! Fatma! Fatma!
Abi.
Lokman, ver oğlum müziği.
Yazıyor Mehmet abi.
Güvenlik hemen atın bunu buradan.
Hastasıyız dede. Oğlum totoş motoş ama adamın dibi dibi.
Temiz havanın da hastasıyız dede.
Bravo. Bravo. Çok teşekkür ediyorum. Bu 30 yaşında olduğumun göstergesi.
Hastasıyız dede.
Yavaş oğlum, sen bu takımın ne kadar olduğunu biliyor musun? Skandal! Rezalet! Fuck you, you motherfucker!
Ne diyorsun lan sen, fakir fukara ne karıştırıyorsun lan?
Kamera mı lan o?
İşte Real Madrid'in en kötü transferi tarihin.
Hastasıyız dede.
Sen salaksın, iyi dinle. A, ikinci B, üçüncü C. Dört ne oluyor lan?
A oluyormuş.
Harbi gerizekalısın. Bu sefer D.
Kestik tamam.
Hastasıyız dede.